Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte miniş rafımı göstereceğim. İsterseniz hemen göstermeye başlayalım. Öncelikle hemen burayı göstereyim. Burada benim minişlerim var böyle. Birkaç tane. Böyle büyük boylar, orta boylar, küçük boylar gibi. Sonra arkada bir Barbie mutfağım var. Böyle. Sonra şurada bir Barbie valizim var. Diğer rafa geçelim isterseniz. Şurada böyle miniş eşyalarım var. Büyük eşyalarım. Arkaya geçelim mi? Arkada arkadaşlar şu bir ne dersiniz işte bir ev ama arka plan olarak kullanıyorum ben bunu. Sonra burada bir sinema var. Sonra burada bir bebek mama masası var. Beşik var işte. Orada bir küvet var. Böyle bir market sepeti var. Sonra dolap var. Böyle bir masa var çekmeceli. Hatta bunun videosunu çekecektim ama sonra vazgeçtim. Şurada iki tane koltuk var. Biri küçük biri büyük. Sonra puf var ve şöyle içinde mücevher gibi bir şey olan bir sepet var. Böyle bal kabağı şeklinde ve böyle bir sepet var pembe. Şimdi üst rafa geçelim. Üst rafta benim Barbie'lerim var. Tabii ben sevdiklerimi koydum. Diğerleri çok çirkin. Şurada bir Barbie'm var. Burada bu mayolu Barbie. Böyle şort giydim bu yüzden. Sonra arkada bir şişman bebeğim var ve bu en sevdiğim Barbie ama başına her kaza geldi yani. Ay şunu bir çıkartalım. Şöyle eli koptu. Da son hareket Barbie'siydi. Sonra kafası yarıldı. Öyle. Sonra burada bir Ken var. Öyle Ken, kara Ken. <laughs> Sonra burada bir tane daha şişman <laughs> bebek var. Böyle ceket giydirdim. Böyle güzel bir son hareket tişört giydirdim. Böyle güzel bir kıyafet giydirdim. Şimdi diğer yanına geçelim. Evet. Şuraya geçelim. Burası gerçekten çok karışık. Burayı nasıl göstereceğim bilmiyorum. Şurayı göstereyim. Burada minik eşyalar var öncelikle. Makyaj malzemeleri burada. Böyle gözlük, takma saç, ayna, tarak, kolye gibi. Sonra şu kısımda kesinlikle makyaj malzemeleri. Şöyle bir böyle tabak gibi bir şey böyle içine koymak için. Sonra krem, işte fırça, allık, Sonra far, ruj gibi şeyler var. Şurada çantalarım var. Orada havuçlu çanta. Onu annem dikti. Sonra mor bir tane çanta var. O bayağı büyük ve onu bana kuzenim verdi. Şöyle şurada bir tane daha mavi var. Bir tane mavi çanta var. O da içi açılıyor ve annem dikti onu da. Şurada pembe çantalı bir setten çıkmıştı. Şurada minik bir çanta var. Ayakkabıları hiç <laughs> detay göstermek istemiyorum. Bazılarının eşi kayboldu. Şurada da böyle minişlerimin ne dersiniz işte oyuncakları var. Şimdi üst kata geçelim. Sonuncu kat ve benim galiba en sevdiğim kat. Çünkü gerçekten çok güzel bir şey yaptım. Kendim yaptım. Buraya geçelim. <laughs> Arkadaşlar burada öncelikle şöyle bir dolap var. Ben bunu çok yani severek yaptım. Şöyle iki tane raf var şurada. Sonra şöyle bir ne dersin işte böyle bir asma yeri var. Ve şöyle iki tane de raf var. Sonra iki tane koltuk ve üç tane böyle kutu var. İçleri açılıyor. Arkadaşlar bunları bana ablam doğum günü hediyesi olarak aldı. Evet, inelim. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın, mutlu kalın. Bay bay.